B T F Haber'e hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugünkü konumuz Hava Kuvvetleri'nin helikopterlerini kullanamıyor olması. yirmi yedi Ağustos günü silahların gelmesi üzerine yapılan arınma gecesinde Hava Kuvvetleri'nin helikopterlerinin olmaması ama Kara Kuvvetleri'nin tanklarını istedikleri gibi kullanabilmesi üzerine Hava Kuvvetleri büyük tepki gösterdi. Hava Kuvvetleri Pole tarafından değer görülmediklerini ve Hava Kuvvetleri'nin eski günlerindeki cazibesini kaybettiğini söyleyen personeller durumdan oldukça rahatsız.
Kaç aydır helikopter gelmiyor. Rezil olduk B T F'ye. Pole Paşa'dan uzun zamandır istiyoruz ama getirmiyor. Dün arınma gecesi oldu ve hiçbir şeyimiz yoktu. Hep bizi öldürdüler. Artık getirsin ama çok sıkıldık.
Bugünkü bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. B T F Haber'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.